Herkese merhaba. Bu videomuzda daha önce tanıtımını yaptığımız sinyal pozisyonerin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu videomuzda kullanacağımız lineer hareket sistemi diğerinden biraz daha farklı bir sistem. Tekraren cihazımızı tanıtmak gerekirse e, sinyal pozisyoner e, özelliği e, telefon üzerinden Wi-Fi aracılığıyla bağlanarak içerisine e, kod gömebiliyorsunuz ve istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Kod yüklemesi yapıldıktan sonra e, tekrar telefona ihtiyaç olmadan e, kendi halinde çalışabilen bir cihaz. Cihazımızın e, yirmi dört volt besleme girişi var. E, altı adet input girişimiz var. İşte program başlatma, program durdurma, e, jog ileri geri, home start ve home sensörü dönüşü olmak üzere altı adet giriş var. E, program hızınızı eğer programdan sabit değil de potansiyometre üzerinden vermek isterseniz potansiyometre bağlayacağınız ayrı bir terminalimiz var. Ve onun yanında da e, harici hız girdiğiniz zaman jog ve home hızlarınızı ayarlayabileceğiniz bir küçük trim potumuz var. Buradan e, harici olarak hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Diğer tarafında step motorun sürücüsüne giden pulse ve dır uçlarımız var. Ve iki tane de röle çıkışımız var. Bu röle çıkışlarımızı programdan e, açıp kapatabiliyoruz istediğimiz zamanda. Şimdi cihazımızı mevcut sistemin üzerine bağlayarak çalışmasını göstereceğiz. Cihazımızın input girişlerine bir el terminali hazırladık. Kendi yaptığımız. Home sensörümüzü yirmi dört volt beslemesiyle beraber home sensörü girişine bağladık. Biz burada indüktif sensör kullandığımız için lineer hareket sisteminde bes, artı eksi besleme verdik. Normal switch kullanacaklar için sadece artıyı switch'e girip dönüşünü home sensörüne girmeleri yeterli olacak. Şu anda biz programımız, program hızını, şey, sistem hızını programdan gireceğimiz için herhangi bir potansiyometre bağlamadık. Diğer taraftan step sürücüye bağlantısını yaptık. Rölelerin çekip durduğunu görmek için de iki tane led bağladık. Şimdi sisteme enerji verdiğimiz zaman ilk olarak default'taki hızıyla jog olarak sistemi hareket ettirebiliriz.
El terminalimizde de e, inputlarda görüldüğü gibi program başlatma, program durdurma, e, home'a gönderme ve jog çalıştırma butonlarımız var. Jog'a basarak programımızı, sistemimizi çalıştırabiliyoruz. Şimdi telefondan bir program yüklemesi yaparak e, sistemin nasıl çalıştığını gösterelim. Satıcının size göndermiş olduğu A P K'yı kurduğunuzda bilgisayarınıza bir sinyal logosuyla beraber bir program ikonu gelmektedir. Buna tıkladığınız zaman program açılır. Öncelikli olarak programınızın ayarlar bölümünden sistemin ayarlarını yapmanız gerekir. Bu ayarlar bir tur pulse miktarını buraya girmeniz gerekir. Bunu da sürücünün üzerindeki switchlerden ayarlayarak switchler, switchlerle hangi pulse değerini ayarladıysanız o değeri buraya girmeniz gerekir. Bir tur mesafesini de sizin lineer hareket sisteminiz bir turda ne kadar mesafe alıyorsa o değeri buraya milimetrik olarak girmeniz gerekir. Aksi halde pozisyonlamanızda hatalar oluşur. Jog hız ayarında da eğer hızınızı siz harici bir pot üzerinden vermek istiyorsanız buradaki kutucuğu işaretlemeniz gerekir. Yok, eğer siz kendiniz programdan hız girmek istiyorsanız bu kutucuğu işaretlememeniz lazım. Ayarlar bölümü bu kadar. Programa geldiğimiz zaman program ana sayfasında kaydet, gönder ve ayarlar bulunuyor. İlk olarak program yazmak istediğiniz zaman buradan birinci satırı seçerek program yazmaya başlayabilirsiniz. Komutları tanıtmamız gerekirse yedi tane toplamda komutumuz var. Bu komutlarımız X komutu. X sistemi, motoru herhangi bir pozisyona göndermek için kullandığımız bir komut. M üç komutu röle biri çalıştırmak için, M beş röle biri durdurmak için, M yedi röle ikiyi açmak için, M dokuzda röle ikiyi durdurmak için kullanılan bir komut. P zaman komutu, bekleme komutu. M otuz in ve M otuz komutları da döngü komutu. Yani bir işlemi belli adette yaptırmak istediğiniz zaman bu komutları kullanıyorsunuz. Ve her programın sonuna end, silmek istediğiniz komutu da sil komutuyla yapıyorsunuz. Şimdi bir basit bir örnek uygulama yazalım.
Örneğin <clears throat> belli bir mesafeye belli bir hızla gitsin ve farklı bir hızla geri dönsün ve bu her gittiği noktada ve geri döndüğü noktada işte röleler çalışsın. Buna benzer bir uygulama yazalım. Onun için önce döngü işlemimiz olduğu için döngü komutumuzu kullanıyoruz. M otuz in komutunu. İkinci satıra geliyoruz. X ne kadar gitmesi gerekiyor? Bizim lineer sistem stroke'una uygun olarak altı yüz milimetre ye gitsin diyoruz. Hızını buraya giriyoruz. Buraya hızını da bin olarak, bin milimetre bölü saniye olarak girdim. İvmesini ayarlayabilirsiniz. yüzde yüz olduğu zaman hani maksimum ivmelenmeyle hareket eder. Tamam dediğimde komut eklenmiş oldu. altı yüze gitmeden önce araya bir satır ekleyerek buraya röle birin çalışmasını ekleyelim. altı yüze gitsin. altı yüze ulaştığında röle biri durdursun ve röle ikiyi çalıştırsın ve tekrar e, sıfır noktasına gönderelim. X'imiz sıfır olacak. Hızımız yine bin girelim. Sıfır noktasına geldiğinde de tekrar e, rölemizi durduralım. Röle ikiyi durdurduk. Ve döngümüzü kapatıyoruz. Kaç adet döngü yapacaksak da onu buraya ekliyoruz. Mesela on kez bu işlemi yapsın dediğimizde M otuz on yazdığımız zaman komut eklemiş oluyor. Sonra da end komutunu ekliyoruz. Program yazma işimiz bitti. Bunu istersek kaydedebiliriz. Kaydet tuşuna bastığımız zaman buraya bir isim giriyoruz. Deneme diyoruz ve kaydet tuşuna bastığımız zaman programımız kaydolmuş oldu. Ee, ayarlar bölümünde ki yükle kaydedilenlerin altına ekleniyor. beş adet program ekleyebiliyoruz. Daha sonra bu programı çağırıp yükleme yapabiliyoruz. Şimdi yazdığımız programı önce ayarları, daha sonra yazdığımız programı Wi-Fi üzerinden cihaza göndermek için önce Wi-Fi üzerinden cihazımızın bağlantısını yapmamız gerekir. Wi-Fi'mizi açıyoruz. Wi-Fi listesinde Sinyal C N C diye cihazımızı buluyoruz. Üstüne tıklayıp bağlan dediğimizde cihaza bağlanıyor.
Bağlandıktan sonra ayarlara geliyoruz. Ayarları önce cihaza gönderiyoruz. Başarıyla gönderildi. Şimdi de programımızı gönderiyoruz. Program da şu anda gönderilmiş oldu. Şimdi artık telefonla işimiz kalmadı. El terminalini kullanarak şu anda programımızın çalışmasını gözlemleyeceğiz. Öncelikli olarak sisteme bir sıfır nokta sıfırını tanıtmak için Home'a gönderiyoruz. Home tuşuna basıyorum. Sensöre gidiyor ve sensörü gördükten sonra geri dönüp e, kurtulduğu noktayı sıfır kabul ediyor. Şimdi start düğmesine bastığım zaman e, programım başlayacak ve bizim telefondan gönderdiğimiz programı işlemiş olacak. Basıyorum. on kez girdiğimiz programı işliyor. Burada da rölelerin açıp kapattığını görüyoruz. Evet. Döngü tamamlandı ve e, sistem durdu. İsterseniz programda değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin hızımızı altı yüz girmiştik. Şey, e, mesafeyi altı yüz girmiştik. Bu sefer beş yüz girelim. Hızımızı biraz daha artıralım. Sıfır noktasına farklı bir hızda gönderelim. bin iki yüz olsun. İsterseniz buraya girdiğiniz beş yüz değerini küsuratlı olarak girebilirsiniz. beş yüz nokta yirmi beş hızımız bin üç yüz. Küsuratlı değerleri de kabul eder. Gönderdiğimiz zaman şu anda programımız güncellendi. Tekrar programımızı çalıştırıyorum. Demin altı yüze göndermiştik. Şimdi beş yüze gönderdik. Şimdi buradan <clears throat> mesafemizi kısabiliriz. Mesela on milimetreye işte bin üç yüz hızıyla gitsin demek için gönderdik. Bu sefer de on milimetreye on defa gidip gelecek. Start'a basıyorum.
Tekrar basıyorum. İsterseniz daha da bunu küçültebilirsiniz. Örneğin sıfır nokta beş yarım milimetrelik bir hareket yaptırmak isterseniz virgüllü girebilirsiniz. Adedini de yüz olarak girelim. Gönderdim. Titre, şimdi çok kısa mesafe olduğu için ve adet de çok olduğu için titreme şeklinde bir hareket izlemleyeceğiz. Evet, şu an yüz adet, e, sıfır nokta beş yani yarım milimetre bir hareket yaptı. Tekrarlıyorum. Röleler de çok hızlı bir şekilde aç kapa yapıyor. Evet, bu şekilde, e, programlarınızı hızlı bir şekilde güncelleyebilirsiniz. Programı içine yükledikten sonra artık telefonla işiniz kalmıyor. E, içindeki sabit programı istediğiniz zaman çalıştırabilirsiniz. Biz yine tekrar mesafemizi beş yüz yapalım. Hızımızı bin üç yüz girdik. Gönderdik programımızı. Şimdi ayarlar bölümünden harici potu seçeceğiz. Harici potu seçip gönderdiğimiz zaman artık cihaz üzerine bağlı potansiyometreden hızını algılayacak. Buraya girdiğimiz bin üç yüz, e, milimetre bölü saniyelik hızı, e, görmezden gelecek. Şimdi <clears throat> üzerine bir potansiyometre bağlayarak, e, hızını nasıl değiştireceğimizi görelim. Evet, buraya potansiyometre bağladık. Bu potansiyometre ile programın hızını, e, değiştireceğiz. Programı içerisine gönderdik. Şimdi programı start tuşuyla başlatıyorum. Önce home yapıyorum. Daha sonra start yaptım. Evet, program hızını verdik ama, e, hareket etmedi. Çünkü potansiyometremizden hızımızı birazcık artırmamız gerekecek. Tekrar home yapıp start yapıyorum. Evet, şu anda programımız artık hızını potansiyometreden alıyor. Burada değiştirdiğim zaman, e, ilk periyot bittikten sonra hızını günceller. Biraz daha artırdım. Biraz daha artırıyorum. Biraz daha artırıyorum. Biraz daha artırdım.
Yavaş yavaş biraz daha artırıyorum. Evet, buradan potansiyometreden bu şekilde hızını verebiliyor. Düşürüyorum şimdi. Evet, şimdi hızını bayağı bir düşürdük. Şu anda da artırdım. Hızı dediğimiz gibi bir sonraki periyotta işlem alıyor. Bir adet olduğu için e, programımız yüzü tamamlamak için çalışacak. Biz yarıda durdurmak için stop'a basıyoruz. Evet, stop'a bastım ve programı durdurdum. Manuel hızımızı da yanındaki potansiyometreden ayarlıyoruz. Şimdi biraz daha hızlandı. Biz azaltalım. Evet, bu hız, jog ve manuel hızımız bu şekilde uygun. Evet, bu şekilde siz de içerisine istediğiniz bir programı yazarak yirmi satıra kadar program, telefon programı yirmi satıra kadar e, komut destekliyor. E, bu şekilde program yazarak istediğiniz gibi sisteminizi çalıştırabilirsiniz.